Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Kıvrık Gagalılar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hemen söz verdiğimiz gibi yüz liramızı buraya bırakıyoruz. Kasamıza atıyoruz. Sizler için yüz liralık şimdi bir hediye paketi oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen ilk başta şöyle e, yem, daldarı. Bakın burada daldarlar var arkadaşlar. Daldarı, çekirdek, yulaf, aspor. Buradan bir paket yem. Bakalım arkadaşlar, şey yapalım diyorum. E, yem de yeni geldi. Şöyle yeni gelen taze yemlerden doldurayım. Şöyle hemen. Evet, şimdi sizler için hemen bir kilo bir yem hazırlayayım arkadaşlar şuradan. Bir dakika. Evet. Bir kilo yemimizi arkadaşlar doğru, doğru doldurduk. Evet. Şimdi fişimizi bir takalım. Şöyle tek elimle hepsini yapacağım arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Ama tek elime yapamıyorum. Bir dakika, hemen bunu durdurayım. Evet. Hemen sıktım arkadaşlar. Bir kilo yem. Önce bunu bir koyalım arkadaşlar. Şuraya. Şöyle koyduk. Bakın şurada kutumu da hazırladım. Evet, ishal için ishal için arkadaşlar bir tane D R X. Üretimhanelerde olmazsa olmazı. Şimdi şurada daldarı var arkadaşlar. Daldarı alacağım. <clears throat> Ama öncesinde şöyle bir paket çekirdek, bir paket yulaf. Evet. Sonra e, kanarya yemim az kalmış bende de. Daldarıyı oradan ayarlayalım. Şu da olur, güzel. Bunlara koyarız. Evet. Bakalım bakalım. Şunları önce bir koyalım arkadaşlar. Zaten normalde bunların satış fiyatları arkadaşlar yirmişer liradan. Bakın otuz lira etiket var. Yulaf, çekirdek. Evet. Kilosu şu an arkadaşlar yarım kilosunu ben yirmi liraya satıyorum. Bir kilo var burada. kırk lira yapıyor. Hadi buna otuz lira diyelim. yirmi beş de bu elli beş lira. Normalde burası şu anda yüz lira yaptı arkadaşlar. Evet. yüz lira yaptı ama hemen şu tarafa geçelim. Hemen şu tarafa geçelim arkadaşlar. O hediye yolluyorum e, diye bir şuradan iki tane tahta tünek arkadaşlar sizler için.
Bakın şöyle iki tane. Tahta tünek diye geçmeyin arkadaşlar. Şu an tanesi on lira. İki de bunu koydum. Tamam mı arkadaşlar? Evet, iki de bunu koyduk. Sizden tek istediğim arkadaşlar, sizden tek istediğim e, hediye yolluyorum diye bir videom var. Altına yorum atmanız sadece. Tamam mı? Bunu da koyduk. Bunu da koyduk. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da bunlar da ekstraları olsun arkadaşlar. Bir tane yemlik üretici için. Tamam mı? Bunlar da yemlik. Evet, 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 evet. Bir tane yemlik. Bir tane mamalık. Tam bir tam bir üretici seti oldu arkadaşlar. Şöyle. Tam bir üretici seti. Şimdi şuradan önce bir çayımızı yudumlayalım arkadaşlar. Bakın orada iş yeri açma ruhsatı var arkadaşlar. Tarım Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu. Bir yandan çayımızı yudumlarken bir yandan şöyle bir arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Sizler için. Bakın yüz lirayı tamamladık normalde. yüz lirayı tamamladık ama ben bunları ekstra olarak koydum. Evet, size bir tane de enerji blok yapalım. Şuradan enerji bloklarımız nerede? Şuradan. Bir tane enerji blok yaptım arkadaşlar. Cipsinin kalitelidir. Onu da koyacağım arkadaşlar. <clears throat> Kanarya yemi koymak isterdim. İki paketim kalmış sadece. Arkadaşlar önümüzdeki hafta yenisi gelecek. Evet. Papağan üreticileri. Evet, daldarıyı, daldarıyı arkadaşlar unutmayalım. Daldarıyı hemen çoğaltalım. Daldarıyı hemen çoğaltalım canlar. Bir saniye. Şöyle bunu da koyduk. Şuraya. Daldarımız neredeydi? Şuradaydı. Hemen onu ben şuraya telefonu koyayım. Ondan sonra onu keseyim arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar daldarıyı göstermek istiyorum. Harika boyları var. Şu daldarıyı da kırmızı daldarların yanına ekleyeceğim hemen. Evet arkadaşlar, bunları da ekledik. Şimdi şuraya telefonu hemen şöyle sabitliyorum. Şuraya Ama önce şu sandalyeyi şöyle çekelim canlar. Evet. Hemen onları bir kolimize koyalım. Evet, bir kilo yem. Papağanların bayıldığı çekirdekten. İç yulaf. Daldarımız. Evet arkadaşlar. D R X. D R X ishal için ee, güzel bir ilaç. Cipsinin gaga taşı, mamalık, iki de tünek arkadaşlar. Bakalım şunları sığdırabileceğiz mi buraya? Evet, tünekler belki sığmaz diyordum ama sığdılar, harika oldular valla. Şimdi hemen koyalım. İlk başta koymadan önce hiçbirisi delinip patlamasın diye başka bir poşete daha koyuyorum arkadaşlar şöyle. Tek yapmanız gereken hediye yolluyorum. Hediye yolluyorum diye bir videom var arkadaşlar. O videoyu şöyle sonuna kadar izleyip videoya bir like atmanız, bir de yorum atmanız arkadaşlar. Ee, videoya en çok yorum atanlar içerisinde arkadaşlar on kişi arasında bir çekiliş yapacağız. Ee, yarın sanırım bir short videosu atarım bununla ilgili. Evet, D R X'imizi koyalım. Ya da bunları ayrıyetten koyalım. Evet, şunları şöyle bir paketleyelim. Şöyle dökülmesin. Dökülmesin. Patlamalara karşı hemen şöyle önlem aldık arkadaşlar. Bunu da tersten koyalım. Bunu da tersten koyalım. Bu söz verdiğim için arkadaşlar sekiz yüz aboneye ulaşınca böyle bir şey olacak demiştim. Evet. Bakın yüz T L'nin üzerinde bir alışveriş oldu. Helali hoş olsun. İnşallah daha fazla takipçilere de ulaşırız. Evet, bunu da koyuyoruz. Bunu da yine tersten koyacağım. Şöyle koyalım. Evet. Var ya, tam oldu, yemin ediyorum. Tam oldu. İki tane tüneğimizi koyduk. Evet. Daldalarımızı koyduk. D R X'imizi koyduk arkadaşlar. Bir tane yemlik. Bir tane yemliğimiz var.
Şöyle güzelce yerleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Mamalığımızı da attık içerine. Cipsi de attık. Şimdi bunlar böyle kalsın. Ben bunun üstünü gazeteyle gazeteyle sıkıştırıp arkadaşlar sallanmasın diye yaparım. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz e, hediye ile ilgiliydi. Dediğim gibi tek istediğim şey hediye yolluyorum adlı e, videoma paylaşmanız, like atmanız, bir de bol bol yorum atmanız arkadaşlar. E, elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de e, bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, yanımda olduğunuz için. Üretimhaneye tekrardan e, her yuvalıya isminizi yazmaya çalışacağım. E, daha önce de biliyorsunuz yazıyordum. <clears throat> Bu anlamda onu da unutmuş değilim. E, şanslı arkadaşa iletişim bilgilerini bize yollar arkadaşlar. E, bu iletişim bilgileriyle de e, ben kendisine telefondan ulaşırım. E, adresine e, bu paketi yollayacağız. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, video fazla uzun olmayacak. E, bu e, videoda ilk defa denk gelen e, arkadaşlarımız varsa kanalıma abone olup e, videoya bir like atarsanız çok sevinirim. İnşallah bundan sonraki videolarda daha güzel e, içerikler üreterek e, sizlerle tekrardan buluşuruz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ben de bunu paketleyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.